Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu videoda bir başka bir bilginin doğruluğunu ve genellenebilirliğini konuşacağız sizlerle. Şimdi arkadaşlar biz matematikçiler diyoruz ki bir üçgenin kenarlarına ait dikmeler ortak bir noktada, tek bir noktada kesişirler arkadaşlar. Bu nokta bazen üçgenin içerisinde yer alır, bazen üçgenin köşesinde yer alır, bazen de üçgenin dışarısında yer alacaktır. Şimdi bu noktaya özel olarak biz diklik merkezi diyoruz. İsmi bu şekilde karşılaşırsanız böyle gelecektir karşınıza. Bu diklik merkezi ne zaman üçgenin içinde yer alır? Eğer üçgenimiz dar açılı bir üçgen olursa diklik merkezi üçgenin tam böyle iç bölgesinde yer alacaktır. Eğer üçgenimiz dik açılı bir üçgen ise hipotenüsü gören köşede, yani şu dik köşede, tam şu köşede yer alacaktır arkadaşlar diklik merkezi. Evet, geniş açılı bir üçgen olursa da üçgenin dış bölgesinde bir yerde yerini alacaktır. Ayrıca biz bu diklik merkezine özel olarak arkadaşlar ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir diyoruz. Şimdi iç teğet çemberini ve iç teğet çemberinin merkezini daha önce konuşmuştuk. İç açıortayların kesişim noktası oluyordu bir üçgenin. Yani içeriden teğet olan çemberin merkeziydi. Şimdi bu ortik üçgeni de özel olarak yine ele alacağız. Şimdi öncelikle burada kabataslak şeklimizi çizmeye çalışacağım. Sonra GeoGebra'ya gidip kontrollerimizi gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya rastgele bir tane üçgen çiziyorum arkadaşlar. Bakın rastgele bir üçgen oluşturdum. Evet. Şimdi bu üçgenin köşelerine A, B ve C diyorum arkadaşlar. Bakın A köşesinden BC kenarına ait bir dikme çiziyorum. Evet. Diğer diklikleri de oluşturuyorum arkadaşlar. AC kenarına ait yükseklik. Şimdi diyoruz ki bu üçüncü yükseklik de, çizeceğimiz üçüncü yükseklik de C'den AB'ye diğer iki yüksekliğin kesiştiği noktadan geçmek zorundadır. Bu bilginin de doğruluğunu konuşacağız. Değerlendireceğiz arkadaşlar. Evet, şu nokta, bunların üçünün kesiştiği şu nokta sabit bir noktadır. Yani daima tek bir noktada kesişirler bu şekilde. Bu noktaya biz H noktası diyelim arkadaşlar. Şimdi bir de şu dikliklerin oluştuğu noktalar, bakın şu nokta, şu nokta ve şu nokta. Bu üçünü birleştirerek oluşturacağımız üçgenin adı işte ortik üçgen bu arkadaşlar. Bu mavi üçgenin adı ortik üçgendir. Buna şöyle DEF demek istiyorum. Evet. DEF üçgeni ortik üçgendir arkadaşlar.
Ortik üçgen olarak isimlendiriyor. Dikkat edelim, ortik. H noktası ise bu ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezi olacak. Ne demek istiyorum? Şöyle bakın, sarı bir çember alıp H'yi merkez kabul edecek şekilde şöyle içine yerleştirdiğim zaman arkadaşlar içeriden bu mavi üçgenimin kenarlarına teğet olacaktır. Peki bunun gerçekleşmesi için ne olması gerekiyordu? Bakın D, E ve F köşelerinde açıortaylıkların olması gerekiyordu. Bunu şöyle göstermek istiyorum sizlere. Bakın şurada bir açıortaylık olması gerekiyor. Şurada bir de şurada olması gerekiyor. Evet. Şimdi bunun ispatı da var. Bunu da burada göstereyim. GeoGebra'da bunu göstermesi birazcık problem olabiliyor ispatını arkadaşlar. Şöyle olacak bunun ispatı. Dikkat ederseniz bakın şurada bir dik üçgen var. Şurada da bir dik üçgen var. Biz şunu biliyoruz. Çapı gören çevre açı 90 dereceydi. Yani şu dik üçgenlerin hipotenüsünü çap kabul edecek şekilde buraya bir çember çizebiliriz arkadaşlar biz. Evet. Buraya bir çember çizebiliyoruz. Bir de şunu söylemek istiyorum. Buradaki HECF dörtgeni özel olarak kirişler dörtgeni olarak da isimlendirilebilir arkadaşlar. Ve bundan dolayı zaten aslında biz şöyle çemberimizi çiziyoruz. Bakın buraya ECFH için şöyle yazalım. E, C, F, H kirişler. Kirişler dörtgeni. Evet. Şimdi bunun dışında bakın bir tane kirişler dörtgeni de şurada olacaktır arkadaşlar. A, E, H, D gördüğünüz gibi. Bakın şuralarda diklikler mevcut. Hipotenüsler, dikkat edin, her ikisine de ortak. Dolayısıyla bunu çap kabul edecek şekilde AH'ı çap kabul edecek şekilde D'den ve E'den geçen çemberimizi çizebiliyoruz arkadaşlar. Evet, burada yine AEHD de bir kirişler dörtgenidir. A, E, H, D de bir kirişler dörtgenidir. Kirişler dörtgeni. Evet. Şimdi başka bir tane daha var arkadaşlar. Bunu da görmenizi istiyorum. Bu sefer de şurada AFC üçgenine dikkat edin. Bir de ADC üçgenine dikkat edin. Bakın yine dik açıların gördüğü ortak bir hipotenüs var. AC. Yani burada da AC'yi çap kabul edecek şekilde D'den ve F'den geçen çemberi oluşturabiliriz arkadaşlar. Burada da yine ADFC de bir kirişler dörtgenidir. Yani 3 tane kirişler dörtgeni elde ettik burada arkadaşlar. ADFC. ADFC de bir kirişler dörtgenidir arkadaşlar. Evet. Şimdi gelelim burada kirişler dörtgeninde neler yapabiliyoruz? Bunu konuşacağız. Bunun için şöyle yapmak istiyorum. Şöyle sarı olmasın. Şu renk güzel. Tamam. Bakın şimdi arkadaşlar. Şuraya eğer ben bir çember çizecek olursam, evet, aynı yayı gören çevre açıların ölçüsünün eşit olduğunu söyleyebilirim. Ne demek yani bu? Şu demek olacak arkadaşlar. Bakın burada aynı yayı gören. Dikkat ederseniz bakın şurada şu HE yayını gören açılara şu açı ECH, buraya ben alfa diyorum. Başka bir de HFE, şurasına da ben yine alfa diyorum. Gördüğünüz gibi. Başka bir de arkadaşlar şu açıya HEF açısına da beta demek istiyorum. Dikkat ederseniz bu beta çevre açısının gördüğü yay şurada HF'dir. Şimdi kirişler dörtgenimizi ECFH'ı düşündüğünüz zaman bu yayı gören bir açı daha var. HCF. Yani oranın da beta olması gerekecek. Şurası da beta olması gerekecek arkadaşlar. Şimdi buradaki bu turkuazla çizdiğim çemberi silmek istiyorum arkadaşlar. Bu çemberin aynısını öte taraftan çizelim şimdi. Burada da bir tane kirişler dörtgenimiz vardı. Evet, orada da çizdim. Şimdi arkadaşlar burada da mesela A, E değil EH. EH yayını gören, bakın şu EH yayını gören çevre açıların eşit olacağını söyleyebilirim. Buradan da bakın EH yayını gören şu açı var. HAE açısı. Buraya ben teta dersem arkadaşlar. Evet. Burayı başka gören EDH açısı var. Şuraya da benim teta demem gerekecek arkadaşlar. Evet. Bunun dışında bir de arkadaşlar hangisini kullanalım? Şunu mu kullanalım? Büyük kirişi düşünelim arkadaşlar. Şu turkuazı tekrar siliyorum. Bu sefer bu turkuazı şuradaki ACFD bunun etrafına çizmek istiyorum. Bakın şöyle çizdim.
Evet. Şimdi burada aynı yayı gören açılara dikkat edin. Mesela dikkat ederseniz şu yayı A, D yayını gören bir alfa açımız var. Nerede? A, C, D açısı. Bu yayı gören başka bir açı, dikkat ederseniz A, F, D açısı. Yani A, F, D de bir alfa olacaktır. Fark ettiyseniz burada F, H bir iç açıortay olmuş oldu. Bakın alfa alfa. Aynı şekilde şuralarda da iç açıortaylıklar birazdan göreceğiz arkadaşlar. Şimdi yine bu büyük şu anki ACFD kirişler dörtgeni düşündüğümüzde arkadaşlar mesela teta mı? Hayır, şu yayı gören açıya dikkat edin. Bir de evet şu yay bakın. FC yayını gören bir teta açımız var. Nerede? FAC açısı. Bu yayı gören başka açımız FDC açımız var. Yani FDC'de teta olması gerekecek arkadaşlar. Bakın diğer iç açıortayı da keşfettik. Şimdi beta için de hangisini düşünebiliriz? Onun için de şöyle düşünelim arkadaşlar. Bakın beta'nın gördüğü kirişler dörtgeninde yayı düşünün. Şuradaki DF yayını görüyor. DCF açısı beta bu yayı gördü. Bu yayı gören başka kirişler dörtgeninde hangi açımız var? DAF açısı var. Yani DAF açısı da ne olacaktır? Şu açımız bakın aynı yayı gördüğü için şuradaki beta ve şuradaki DAF açısı eşit ölçüde olması gerekecek. Yani şuradaki DAF açımız da beta'dır arkadaşlar. Bakın buraya da ben beta dedim. Şimdi demin gösterecektim ama silmiştim. Tekrar onu oluşturalım. Şöyle turkuazla şuradaki AEHD için kirişler dörtgeninde tekrar bir oluşturduğum çemberimi arkadaşlar. Şimdi dikkat ederseniz burada beta'nın gördüğü yay DH yayı. Bu DH yayını gören bir açı daha var. Bakın çevre açı. Biri şu DAH, bir diğeri de DEH. Yani bu DEH da beta olması gerekecek arkadaşlar. DEH'a da beta dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada EH bir iç açıortay, DH bir iç açıortay, FH yine bir iç açıortay oldu. H da DEF üçgeninin iç açıortaylarının kesim noktası oldu arkadaşlar. Yani kısaca biz buraya H merkezli DEF üçgeninin de kenarlarına teğet olacak şekilde içeriden bir çember çizebiliriz. Teğet olacak şekilde kenarlara. Evet. Bu üçgenin adı DEF üçgenin adı ortik üçgendi. İşte H noktası ne oldu? Ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezi oldu. Aynı zamanda ne? ABC üçgeninin de bakın diklik merkezi. Kenarlarına ait yüksekliklerin kesişim noktası olmuş oldu. Şimdi bunu GeoGebra'da inşa edip şekli değiştirelim bakalım bütün üçgenler için genellenebilir bir şey mi? Bunu merak ediyoruz. Ayrıca bir de şuna dikkat edelim. H noktası tek bir tane mi oluyor? Yani bu üç yükseklik de diklikler hep böyle tek bir noktada mı kesişiyor? Bunu konuşalım. Burayı kapatıyorum. Uygulamaya geçiyorum. Evet, GeoGebra'dayız arkadaşlar. Rastgele bir üçgen oluşturuyorum. Rastgele bir üçgen oluşturdum. Şimdi arkadaşlar burada bu üçgenin kenarlarına ait diklikleri oluşturacağım. Bakın B köşesinden AC'ye bir dik doğru çektim. Bunun dik olduğunu açılarını ölçebilirim sizin için. Şöyle şu nokta D olsun. Açısını ölçmek istiyorsam bakın B, D, C 90 derece oldu. Evet, bir tane daha dik, diğerini de çizelim. A'dan BC'ye bir dik doğru çizdim. Bunun için şurayı da isimlendiriyorum. Evet, E olsun. Orada da dikliğin olduğunu sizi ikna etmek için şöyle ölçümümü yaptım. Gördüğünüz gibi orası da diktir arkadaşlar. Şimdi bir tane daha son dikliğim. Bakın C noktasından AB'ye bir dik çekecek olursam eğer demin ki iki yüksekliğin kesişim noktası F. F'den geçmek zorunda olacaktır. Dikkat edin şimdi C'den AB'ye bir dik doğru çektim. Şimdi dik olduğunu göstermek için de şu noktayı alıyorum ve ölçümümü yapıyorum. C, G, B açısı dik açı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 dikliğimiz de üçgenin içerisinde yalnızca bir noktada kesişmiş oldu arkadaşlar. Şimdi ben bu üçgeni değiştiriyorum. Bakalım genellenebilir bir şey mi? Evet. Dar açılı olduğu zaman daima tek bir noktada kesişiyor bu diklikler. Şimdi bu F noktasında diklik merkezi olarak isimlendiriyoruz. Peki bu üçgenimiz dik bir üçgen olsa, bakın dikkat edin. BAC açısına dikkat edin. Dik açı olunca diklik merkezi nerede kaldı? F idi o nokta. Yani geldi tam o köşede kaldı. Dik açının olduğu köşenin üzerine denk geldi. Peki geniş açı olursa gördüğünüz gibi ABC üçgenimiz geniş açı olunca o diklik merkezi de üçgenin dışında kaldı. Evet. Bunları konuşmuştuk. Genellenebilirliğini de göstermiş olduk. Şimdi gelelim ortik üçgen oluşturalım arkadaşlar. Bunun için şu doğruları kapatacağım. Evet, doğruları kapatacağım. Onların yerine doğru parçaları çizeceğim. Evet. Onların yerine doğru parçaları çizeceğim arkadaşlar. Evet. Şöyle yapacaktık. B'den D'ye, A'dan E'ye, C'den de G'ye. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir üçgen oluşturuyorum. Bu üçgenimizin adı ortik üçgendi. Şimdi bunun da şöyle rengini kırmızı yapmak istiyorum. Tamam. Daha belirgin olsun. Şimdi içerideki açıları ölçtüğümüz zaman açıortayların oluşması gerekiyordu. Ölçelim. Açıortayların olduğunu görelim. Bakın D, G, F açısı 25.8. F, G, E açısı o da 25.8. Bakın şimdi G, D, F açısı 36.4. F, D, E açısı da 36.4. Sonra D, E, F açısı 27.8 mi 3 mü ne orası? Evet, F, E, G açısı, evet, açıortaylık var. Şimdi bunu değiştiriyorum. Açıortaylıkları daha rahat göresiniz diye. Bakın. Evet. Gördüğünüz gibi buradaki açıortaylıkları görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi F noktası da haliyle kırmızı üçgenimizin iç açıortaylarının kesişim noktası olmuş oldu. Yani biz burada F noktasını merkez kabul edecek şekilde kırmızı üçgenin iç teğet çemberini oluşturabiliriz. Bunun için arkadaşlar bir tane dik doğru çizeceğim. F'den GD'ye kesiştikleri noktayı işaretlemek istiyorum. Çünkü bu noktada teğet olacaktır. Şöyle kesiştikleri noktayı doğruyu da kapatmak istiyorum. O dik doğruyu da kapattım arkadaşlar. Evet. Şimdi F'yi merkez kabul eden H'den geçen çemberi çiziyorum. Bu çember kırmızı üçgenin iç teğet çemberi olacaktır arkadaşlar. Bakın neden H noktasını böyle dik olacak şekilde belirledim demin. Yani çünkü ben buraya bir iç teğet çemberi çizdiğim zaman merkez ile o teğet noktasını birleştirdiğim zaman orada dik açı oluşması gerekiyor. Hani neydi? Merkezden teğet noktasına atılan doğru parçası dik olacaktır. Dik olarak gidecektir. Bunu da şöyle gösterebilirim sizin için. H ile F'yi birleştirirsek bakın yarıçap olduğu belli olsun. Oradaki açıyı da ölçebiliriz. 90 çıkacaktır. Zaten dik atmıştık. Bakın 90 derece çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu şekli hareket ettirelim. Şöyle.
Gördüğünüz gibi şeklimiz dinamik bir yapıda arkadaşlar. Evet. ABC üçgeninde kenarlara ait olan yüksekliklerin kesişim noktası F noktası. Özel olarak biz buna diklik noktası, diklik merkezi diyoruz arkadaşlar. Diklik merkezi olarak duyarsınız. Diklik merkezi olarak çok geçer daha çok. Ayrıca ortik üçgenin de iç teğet çemberinin merkezi olarak geçecek. Evet. Ortik üçgen de buradaki G, D, yani şuradaki kırmızı üçgenimiz ortik üçgen. Bunun iç teğet çemberinin merkezi. Dikkat edin, F nedir? Şurada çizdiğimiz F merkezli H'tan geçen çember, yani iç teğet çemberinin merkezi oldu F. Aynı zamanda ABC üçgeninin de diklik merkezi. Dolayısıyla ele aldığımız bilgiler doğrudur arkadaşlar. Bir üçgende diklik merkezi ortik üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Evet. Bu etkinliğimiz bu kadardı arkadaşlar. Burada noktalayalım. Bu etkinliklerin devamını getirmeye çalışacağım sizler için. Sizin de istifadenize sunacağım. Oynatma listesinde de düzenli bir şekilde koymaya çalışıyorum bunları arkadaşlar. Soru çözümü de koyacağım çok yakın zamanda. Desteklerinizi bekliyorum. YouTube'dan takip ederseniz sevinirim arkadaşlar. Başarılar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.